Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomuzda yeni savaş biletimizi savaş bileti üzerinden inceleyeceğiz. Yaklaşık seksen üç gün boyunca <laughs> aktif kalacak. Gerçekten çok uzun bir süre. Zaten bu dönemde olan, böyle sonbaharın sonu ve kış döneminde olan savaş biletimiz bu sezon e, genelde en uzun sezonumuz oluyor. E, ilk olarak Kalp Avcısı koleksiyonumuz var. Gerçekten tatlı bir koleksiyon bu arada. Bu şekilde bir shorty ile başlıyoruz. E, bıçağı hani zaten bazı skinlerin oyun içi görüntülerini sizinle paylaşmıştım ama genel bir savaş bileti incelemesi de yapayım dedim. Kalp Avcısı koleksiyonunun uğuru var. on Radianite puanı var. Gene klasik şekilde yüz elli yüz altmış tane Radianite puanımız var savaş bileti içerisinde. Tuz Fırtınası kartımız var. beşinci yıl kartları devam ediyor. Bunları artık yavaştan son versek güzel olur ama muhtemelen zaten de bu savaş biletiyle birlikte de bitecektir bu. Kırık Kalp koleksiyonumuz bulunuyor. Bence savaş biletindeki en kötü koleksiyon bu. Veto kimlik kartımız var. Uyum ünvanı bulunuyor. Ee, ojen bozulmasın spreyi var. Yani çok hoşuma gitmedi. Kalp avcısı spreyimiz var. on Radianite puanı. Kalp avcısı kartımız var. Böyle tatlı bir kart. Kalp avcısı Stinger var. Renkleri falan filan gerçekten çok hoşuma gitti benim. Gene e, sezon iki bin yirmi beş altıncı kısım e, uğurumuz var. Piyanist Ade kartımız var. Phoenix'in kardeşi için yapılmış bir kart. Prodüksiyon protokolü ve perküsyon protokolü spreyi bulunuyor. Radiant puanı, kırık kalp uğuru, kırık kalp Odin var. Yani bilmiyorum. Dediğim gibi o kadar da hoşuma giden bir koleksiyon olmadı. Senkronize ünvanımız bulunuyor. Kalp avcısı Outlaw var. Ya bak, üçüncüye söyleyeceğim bu koleksiyonu her gördüğümde söylediğim şey ama gerçekten çok tatlı yapmışlar ya. Çok hoşuma gitti. Böyle küçük bir hani animasyon falan da eklemişler. Gayet hoş, güzel olmuş. Patili Pop Yıldızları kartımız var. Küçük resmi falan da güzel. Benim yeni favori kartlarımdan biri olacak gibi duruyor. Zaten bu tavşanın içerisinde bulunduğu hani e, kartları çok seviyorum genelde. Ajan yolda spreyimiz var. Radyantleri artık atlıyorum. Fıstık ezmesi ve reçel fleximiz bulunuyor. Bu bir flex. Ee, yani fena da değil. Klasik şekilde döner eder falan o tarz bir şey olur. Fırtına akını spreyimiz var. Kızgın Ade yine Phoenix'in kardeşi için yapılmış bir sprey. Ulti tehlikesi Ice uğurumuz var. Ajanlara özel şeyleri getirmeleri hoş oluyor ve arttırmaları da gerek bence. Kalp durduran spreyi. Kalp durduran Vandal var. Ee, kasa tasarımı farklı renk seçeneklerinde bulunuyor fakat dört tane değil üç tane renk seçeneği getirmişler. Üst taraftaki renk kısmında da belli bir akışkanlık, değişkenlik bulunuyor. Bu şekilde bir renk seçeneği var. Bu da gerçekten böyle bir havalı duruyor. Ve gene bu şekilde de bir renk seçeneği var. Bu zaten hani savaş bileti temasına gayet uygun, böyle pembeli mavili bir savaş bileti getirmişler genel olarak. beşinci yıl bu işte neden savaşıyoruz? Bu yüzden savaşıyoruz kartı. Why We Fight ee, kartımız var. Gene beşinci yıla özel olarak getirdikleri bir kart.
Kafa salla spreyimiz bulunuyor. Kırık Kalp koleksiyonuna özel bir sprey. Kırık Kalp e, koleksiyonuna özel bir kart. Ve Kırık Kalp Şerif var. Yani bilmiyorum işte, savaş biletinde her zaman bir tane koleksiyondan fire veriyorlar zaten. beşinci yıla özel olarak bir boncuk uğru e, getiriyorlar. Getirmişler daha doğrusu. beşinci yıl telafi et kartımız bulunuyor. Kalp durduran uğrumuz var. Teknik açıdan sprey var. Killjoy mainler için gerçekten güzel bir sprey. Kalp avcısı Guardian var. Ünvan olarak da Superstar ünvanı var. Nedense Jett mainler ve Reyna mainler bunu çok fazla tercih edecekmiş gibi geliyor bu Superstar ünvanını. Sert akorlar spreyimiz bulunuyor. Ulti tehlikesi, yoru uğru var. Gerçekten güzel bir e, ne denir silah uğru. Hoşuma gitti yani. Yoru mainler falan kullanır zaten. Düşmüşlerin kürkü kartı var. Burada da tavşanı ön plana çıkarmışlar. Bu da fena değil bak. Tavşan olanları gerçekten seviyorum dediğim gibi. Kırık kalp operatör. beş ve kusursuz spreyi. Radiant puanını geçiyoruz. İhtiyar imtihanı kartımız var. Birim mainler varsa onlar için güzel bir kart. Kankuş solosu spreyi var. Gerçekten çok tatlı duruyor bu arada. Epic Sax Guy. Ondan esinlenilme yapmışlar herhalde. Güzel tatlı animasyonlu bir sprey. Patlayıcı selam spreyimiz var. Kalp avcısı Phantom'ımız bulunuyor. Şok ve Rak uğru. Onun dışında döndüğümüz zaman Kaos ajanı spreyi var. Vice mainler için güzel bir animasyonlu sprey. Ulti tehlikesi Jet uğru var. Bunu iyi düşünmüşler bu arada. Muhtemelen ilerleyen savaş biletlerinde diğer ajanları da getireceklerdir. Kalp durduran koleksiyonunun da bir kartı bulunuyor. Bıçağımız bir kalp yaran. Bıçağımız kalp yaran olarak adlandırılıyor. Hani böyle farklı tarzda bir e, tutuşa sahip bir balta olarak düşünebilirsiniz. Bir gitardan esinlenilme. Zaten kalp durduran koleksiyonuna baktığınız zaman da müzikal bir hava var. Burada işte gitarları falan görüyorsunuz. Buradaki gitarlardan esinlenilme bir e, bıçak getiriyorlar. Bunun da yine aynı şekilde üç ayrı renk seçeneği bulunuyor. Benim gene favorim bu oldu, evet. Bu renk seçeneği çok güzel. Böyle aman aman bir fark da yok zaten ama güzel. Yani buraları keşke savaş biletinde hiç yapmadıkları bir şey, bir kelebek getirseler o gerçekten çok güzel olabilir. Ya da daha önce getirmişlerdi karambit. Karambit getirseler o da güzel olabilir. Birazcık daha hani evet tutuş anlamıyla farklı bir bıçak ama hani insanların da böyle çok fazla yükseleceği bir bıçak getirseler artık önümüzdeki savaş biletlerinde güzel olabilir. Kalp durduran Ghost'umuz var. Bu kalp durduran koleksiyonu benim bu savaş bileti içerisindeki favorim oldu. Yani kötü bir koleksiyon demiyorum, şey savaş bileti demiyorum ama bence mükemmel bir savaş bileti de değil tabii ki de. Üçlü tehdit kartımız bulunuyor. Kapanış bölümünde de e, Boncuk Uğrunu, Boncuk Uğru'nun altın versiyonu getirmişler. Patili Pop Yıldızları kartı. Bak bunun kapanışını getirmeleri güzel olmuş.
Favorim zaten bu olacak demiştim değil mi ilk başta? İlk başlarda aynen bak favorim bu olacak demiştim. Kapanışa getirmişler. Kapanışı kullanırım ağırlıklı olarak gibi duruyor. Zaten hani bu, bu sarı rengi, altın sarı rengi benim favorilerimden. Bu şekilde genel olarak savaş bileti. Bitirmek için bolca süreniz de olacak zaten. Bilmiyorum. Düşüncenizi de merak ediyorum açıkçası. Bu arada videoyu kapatmadan önce küçük bir not olarak Abyss'te çok fazla konuşulmayan ve sanırım yama notlarında atlanan bir değişiklik vardı. E, Abyss'teki orbun, bir orbun yerini değiştirmişler. Onun da fotoğrafını şu an karşınızda görüyorsunuz. Daha böyle kapışmaya müsait bir ortama getirmişler orbu. Bunu konuşmadık ya bu arada. Hani plant e, noktaları falan da değişmişti. Hani onlardan da bahsedeceğim sizlere bir shorts içerisinde. Muhtemelen bu orbun yerinden de bahsederim. Ama bu tarz bir değişiklik var. Videoyu kapatmadan önce kısaca size de bundan bahsedeyim dedim. Vallahi çok büyük bir güncellemeydi ya. Kafam çok karıştı. Yani iyi mi oldu kötü mü oldu gerçekten <laughs> kestiremiyorum bu arada. Yani Ranked için bence o kadar da iyi olmadı. Yani klasik bir şekilde klasik ajanlar, klasik Ranked ajanları daha çok seçilmeye devam edecek. Hani bana çoğu değişiklik daha çok böyle espor odaklıymış gibi geliyor ama bilmiyorum bakalım, hani çok da tecrübe etmeden net yorumlar yapmak doğru da değildir belki. Göreceğiz. Göreceğiz bakalım. Savaş bileti almak için Valorant puanına ihtiyacınız varsa Klasgame'den alışveriş yapabilirsiniz. Klasgame'in linki açıklama kısmında hem de sabitlediğim yorumda olacak. Bu kadar o zaman. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?